Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yani böyle PlayStation yaz indirimleri gibi çok da alışık olmadığınız, yani sizin çok da alışık olmadığınız bir tane video yapacağım. Dün akşam baktım. Bir tane ben biraz mal olduğum için Half-Life'ın bulmacalarından zorlanıyordum. Half-Life 2. Ve baktım izlediğim adam ne yapmış? 4 saatte bitirmiş oyunu. Ve ben de baktım bayağı 4 saatin yakınlarındayım yani böyle. Sonra dedim acaba oyunu mu bitireceğim dedim. Sonra oyun bitti. Evet arkadaşlar ve ben de dedim ki o gece saat 2'ye kadar yatamadım. Yatakta debelendim falan. Yani like at, abone ol. Bu bir podcast videosu. Yani podcast tarzı bir video. Half-Life'la ilgili spoilerlı bir eleştiri yapacağım. Umarım G videomu izlemez. Çünkü gömdüğüm kısımlar da olacak. Övdüğüm kısımlar da olacak. Övdüğüm kısımlar çok var. Ama <laughs> gömdüğüm kısımlar da olacak yani. Neyse oğlum, neden Gabe izlemiyor? İzlesin adam yani. Neyse başlıyor yo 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 ruz. İlk olarak ben Half-Life 2'den bahsedeceğim. Başlangıçta, bu arada bu video aşırı spoilerlı. Nova Prospekt sahneleri aşırı eğlenceliydi. Böyle Nova Prospekt'te Eli Vance'i kurtarmaya çalıştığımız sahneler aşırı eğlenceliydi. Sonra bakın arkadaşlar. Biz yere bizi dışarıya atıyorlar. Falan filan. Sonra direniş, öğreniyoruz ki direniş başlamış. Bir hafta geçmiş. Gözlerinizi de Alyx ile Dr. Kleiner'ın laboratuvarına uyanıyoruz. Sonra Dog da gelmiş oraya. Sonra Alyx Barney ile ilgili bir şeyler falan diyor. Hey yok, Kleiner'ı başka güvenli bir yere taşıyacağımı söylüyor. Ve sonra ise gidiyoruz iş biz de Dog'la. Sonra Dog'a araba falan çarpıyor. <laughs> Bayağı garip sahnelerdi bu arada. Aşırı garip sahnelerdi. Yani böyle yani Dog sonra arabanın üstüne falan çıkıyor. Arabayı tuttuğu gibi kombayların üstüne atıyor. Sonra hani şu büyük avcı gemisine benzer bir tane daha gemi var ya, kombayları taşıyor. O geliyor. Dog da buna saldırırken kalenin içine gidiyor. Evet işte sonra Dog falan gitti. Sonra direnişin kralını başlattık biz. 2-3 saat yani oyunun içinde 2-3 saat süren bir savaş oldu. 7 saat savaşı gibi. Bayağı uzun süren bir savaştı.
Ve sonra biz Dog'u gördük sonra. Kalelerin şu şeyi var ya, böyle duvarları. Onlardan bir tanesini kaldırdı ve bizim için içerisinden geçmemizi istedi. Biz geçtikten sonra içeri aşırı korkunçtu bu arada. Büyük yani megafobyanız varsa aşırı yani korkabilirsiniz. Ama böyle aşırı büyük, yani aşırı büyük bir megafobya şeyiniz varsa. Bu arada ben şu an episode 1 ve episode 2'den bahsetmiyorum. Onlara başlayacağım. Nasip olursa başlarız yani onlara da. Belki videolarda oynarız. Evet işte öyle. Sonra işte biz bütün silahlarımızı alacakları an biz bir anda Gravity Gun biliyorsunuzdur. Oyun dünyasının en eğlenceli kullanması, en eğlenceli silahlarından biri. Gravity Gun'ı böyle böyle patlatmaya çalışırken diğer silahlarımız patlıyor bu arada. Yok oluyor yani, bildiğin evrenden siliyorlar. Sonra Gravity Gun tam böyle şey olacağı kısım böyle Gravity Gun Garry's Mod oynamışsanız veya beni izlemişseniz biliyorsunuzdur, böyle mavi oluyor patlamaya çalışırken. Sonra böyle onları çekebiliyoruz, bayağı bir büyük vurabiliyoruz. Sonra kaçırılıyoruz şey tarafından, şu Judith Mossman hain çıkıyor. İşte sonra bizi Doktor Breen var bir tane şerefsiz ol şerefsiz. Bir de yani kendince insanları kurtaracağını düşünmüş kombaynlarla anlaşma yaparken. Evet işte sonra bir şeyler oluyor. Ne olduğunu hatırlayamıyorum iyi. Ne olmuştu? Judith Mossman onu tehdit ediyor. Sonra kombaynar falan geliyor. Doktor Breen şeyle kaçıyor. Gravity Gun'ı alıp asansörden kaçıyor. Sonra biz de arkasından falan gidiyoruz Alex'le. Sonra bir yerden asansörden hep kaçıyor. Ve ekranda biriyle konuştuğunu görüyoruz. Arkasına gidip onu kaçırmadan önce. Kaçırmadan dediğim de yani o asansörü falan binmeden önce. Bir tane böyle büyük combine şeyi. Yani ben ismini onu gördüm, ismini bilmiyorum. Yani spoiler vermeyin. Episode 1'i, Episode 2'yi oynamışlar ama umarım o büyük yaratıkla ve sattığımız bir sekans falan yoktur. Boss fight olarak. Evet işte. Sonra biz Gravity Gun'ı alıyoruz. Gidiyoruz böyle.
Düşürdüğü için. Kombayları eze eze gidiyoruz. Sonra en sonunda Doktor Breen'in şeyini öğreniyoruz. İstediği, yapmaya çalıştığı şeyi öğreniyoruz. Adam şey yapmaya çalışıyormuş. Kendini başka bir evrene ışınlamaya çalışıyormuş. Ve biz de orada olduğumuz için bizi de öldürecekmiş. Tabii karşımıza Combine askerleri geliyor. Biz en yukarıya kadar çıkıyoruz. Sıfır noktası enerjisiyle, Fortnite'daki değil. Sıfır noktası enerjisiyle avcı gemilerini patlatıyoruz. İki tane var. Zaten iki vuruşta şey yapıyorlar, patlıyorlar. Sıfır nokta enerjisi olduğu için. Evet işte. Sonra bariyerleri falan kırıyoruz. Portala vuruyoruz. Sonra etraf falan patlıyor. Sonra Alyx yanımıza geliyor. Yaptık falan diyor. Sonra bir anda patlama oluyor portaldan. G-Man çıkıyor, konuşuyor falan. Böyle yaptınız Bay Freeman. Aferin. Bu kadar kısa sürede bu kadar çok şey yapmanız takdire şayan falan diyor. Yani bildiğin bizi şey yapıyor yani. Evet işte sonra bu arada episode 1'in başını gördüm. Vortigauntlar falan geliyor. Ha yok. İlk önce G-Man bir kapıdan geçiyor. Diğer episode 1'in başında ise şey oluyor. Vortigauntlar falan geliyor. Alyx'i iyileştiriyorlar sanırım. Ve çıkmış oluyoruz. Baktım kaleden çıkmışız. Bildiğin çıkmış. G-Man bizi çıkartmış kaleden. Patlamasına rağmen. Alyx de hayatta. Neyse şimdi oyunun sonunu spoilerlı verdikten sonra oyunun artılarına ve eksilerine değinelim. Artı olarak şey var arkadaşlar. Silah fizikleri iyi. Özellikle Ravenholm'de yani fast zombiler ya yok bu eksi değil mi? Bakın eksi olarak normalde oynasanız bile fast zombiler, combine'ler, elit combine'ler sizi aşırı zorlayacaktır. Yani öyle işte yani oyun ikinci yarısına falan aşırı keyifleniyor. Eğer şu kulede avcı gemisi, avcı olayı var ya, avcı gemisine roket atar ile vurmaya çalışıyorsun. O arkadaşlar onda sinirlenebilirsiniz. Onda etrafa gidip roket bulmalısınız. Sadece 3 roketle ölmüyor o eşek. O eşek, o eşek 3 roketle ölmüyor. Evet işte. Eksilerine gelirsek işte. Eksilerinden bahsediyordum ben. Evet. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Diğer videoya görüşürüz. Bu oyuna Half-Life 2'ye biz ne verelim? Ne puan verelim? Biz Half-Life 2'ye 9 puan verelim. Gerçekten de iyi bir oyundu. Valve yapmış yine yapacağını. Ve diğer videoda görüşürüz.